Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oynayacağız. Yani Minecraft'ta oynayacağız. <clears throat> Hemen ağacımızı kırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu arada 11 tane ağaç kırdım. Nereye gidiyorum? Şöyle bir yukarıya gitmek istiyorum. Şöyle bir ağacımızı kıralım. Şurayı da. Şurayı da. Buraya da şey yapalım. Tamam. Şimdi öbür ağaçlarımızı yapacağım. Yani şöyle Ya sus. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım neler var. Şurada bir ağaç var, onu alayım. O güzelmiş ya. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Odunlarımızı koyalım. Şöyle bir sürü odunlarımız var. Bu odunlarla ne yapsak? Ne yapalım? Ev yapalım kendimize. Bir boş varsa burası olur. Sadece çiçeklerimizi koymamız lazım. Şöyle kırayım. Şurayı da. Tamamdır. Tertemiz. Şimdi odunlarımızı alalım. Odunlarımızla bir domuzcuk benimle uğraşma sakın. Bir buradan. Dur. Şuradan, şuradan, şuradan. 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 Hayır. Bunu da koyayım. Burada da su var, o yüzden bunu buraya koyuyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle böyle.
Şuraya da gidiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuraya bir geçelim. Şuradan şöyle. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şurayı yapalım. Buraya da böyle. Buraya da buradan yapalım. Hemen şöyle. Bakıyorum her yere. Tamam. Şuraya şöyle. Burada. Şuraya da bir kıralım. Bu arada arkadaşlar zombi geliyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Şöyle. Şöyle. Böyle. İnek sen mi gelmek istiyorsun? Yanımıza gelme. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar üstlerindeyim. Arkadaşlar bu bir şey demek istiyorum. Abone olursanız ve like atarsanız, beğenirseniz bundan ikincisinden çıkarıyorum arkadaşlar ve görüşürüz.